Evet, P yükü şekil birdeki F bir ve F iki, şekil ikide de F iki kuvvetle dengelenmiş. Buna göre acaba F birin F iki oranı kaçtır şeklinde bir sorumuz var. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Örneğin burada ip gerilmesini şu şekilde gösterelim. Şimdi F bir ile ip gerilmesine de T dersek bu ikisinin bileşkesi yukarı doğru olmak zorunda ve P'nin değerine eşit olmalı. Şimdi F bir kuvvetini alıp T'nin ucuna şu şekilde eğer birleştirirseniz ucucu ekleme tekniğiyle T ile F birin bileşkesinin buradaki P'nin büyüklüğüne sahip olduğunu görebiliriz. Açıları yazacak olursak şuradaki açı elli üç derece, şu açı doksan ve bu açı otuz yedi derece olur. Şimdi sadece bu üçgene odaklanalım. Örneğin diyelim ki doksanın karşısında P varmış. doksanın karşısında P varsa otuz yedinin karşısında üç P bölü beş bulunur. elli üçün karşısında ise dört P bölü beş vardır. Dolayısıyla F bir kuvvetine dört P bölü beş diyebiliriz. Aynı şekilde tekrar şekil ikide de uygularsak, ip gerilmesine burada T dersek şu şekilde T ile F ikinin bileşkesi yukarı doğru olmalı ve büyüklüğü de yine P'ye eşit olmalı. Bu kez T'yi taşıyalım. T'yi F ikinin ucuna eklediğim zaman şöyle paralel kenar yönteminden ucu eklemeye geçtim. F iki ile T'nin bileşkesinin yine P olduğunu söyleyebiliriz. Açıları yazacak olursak şu açı elli üç derece olur. Şurası doksan, şu açı da otuz yedi derecedir. doksanın karşısı P ise otuz yedinin karşısı üç P bölü beş. Dolayısıyla F birin F iki oranını sormuş. Oradan yanıtın dört bölü üç geldiğini görebiliriz. P yükü böyle dengedeyken iplerdeki gerilmeler T bir ve T ikiymiş. İp K noktasından L noktasına alırsa. Şimdi burada taşıma sorularında ipin boyu değişmeyeceği için, sabit kalacağı için yeni şekli çizdiğimizde olayı biraz daha iyi görebiliriz. Dolayısıyla cisim biraz daha yükselecektir. Şöyle bir yere geldiğini düşünelim. İpi de buraya bağlayalım. Başlangıçta T bir ile T ikinin arasındaki açı küçük bir açı iken daha sonraki durumda iki vektör arasındaki açı, yani gerilme arasındaki açının arttığını söyleyebiliriz. Örneğin barfiks çekerken kollar birbirlerine paralel olursa örneğin buradaki yük diyelim ki yüz Newton. O halde her bir kola düşene elli Newton ve elli Newton diyebilirsiniz. İki kuvvetin arasındaki açı burada sıfır derece çünkü paralel. Fakat buraya geçtiğimizde diyelim ki yine aşağıya doğru yüz Newton'umuz var. O halde ikisinin bileşkesinin yüz yapabilmesi için şuradaki açı sıfır dereceden daha büyük. Dolayısıyla bunların e, şu iki açı eşit dersem, her birine F kuvveti dersem buradaki F kuvvetlerinin elli Newton'dan daha büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani açı büyüdükçe buradaki kuvvetler artacaktır. Dolayısıyla T bir ve T iki artar diyebiliriz.
Evet, şekildeki sistem dengededir. T birin T iki oranı sorulmuş. Burada T bir ile T ikinin bileşkesinin kesinlikle yukarıya doğru P büyüklüğünde olması gerektiğini söyleyebiliriz. Şuradaki açının elli üç derece, buradaki açının ise otuz yedi derece olduğunu gördük. Bileşkenin ise P'nin büyüklüğüne eşit olması gerekir. O halde P'nin kosinüs bileşeni, yani P çarpı kosinüs otuz yedi T bire eşit iken P çarpı kosinüs elli üç, kosinüs elli üç o da T ikideki gerilmeye sahip olur. Kosinüs otuz yedi ifadesi sıfır virgül sekiz, kosinüs elli üç ifadesi sıfır virgül altıdır. Dolayısıyla T birin T iki oranı sekiz bölü altıdan dört bölü üç gelir. Burada M kütleli cisim sabit hızla hareket ediyormuş. Sabit hızla hareket ediyorsa net kuvvetin sıfır olması gerekir. O halde yirmi Newton'u bileşenlerine ayıralım. Şöyle iki bileşenimiz elde edeceğiz. Burası otuz yedinin karşısı olduğu için üçün katı olur. Burada yirmi beşin dört katı olduğu için üçün de dört katını alırsak şuraya on iki Newton yazabiliriz. dördün de dört katını alırsak şuraya da on altı Newton diyebiliriz. Buradaki on iki Newtonlar zıt yönlü olduğu için birbirlerini götürürler. on altı Newton'dan on zıt yönlü olduğu için bu yönde altı Newton kalır. Fakat sistem sabit hızlı gidiyorsa net kuvvetin sıfır olması gerekir. O halde cisme etki eden sürtünme kuvvetinin artı x yönünde altı Newton'a eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Evet, metal tellerle sistem dengedeymiş. Tellerin sıcaklıklarını eşit miktarda arttırırsak tellerin boyları uzar. Tellerin boyu uzar ise burada bu nokta bir nokta biraz da aşağı kayacaktır. Dolayısıyla şu şekilde yeni bir şekil çizebiliriz. Peki T bir gerilmesi yine G'yi sadece tuttuğu için T bir gerilmesine değişmez diyebiliriz. İki vektör arasındaki açı başlangıçta doksan derece iken bunlar arasındaki açı küçüldüğü için bunlara gerilme daha az düşer. Dolayısıyla T iki ve T üç de azalır diyebiliriz. Evet, ağırlığı P olan homojen bir küre. Eğer küremiz homojen ise ağırlığı tam ortasından aşağıya doğrudur. Şuradan şu şekilde P ağırlığını çizebiliriz. Ve bu sistem dengedeymiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada ip gerilmesini şu şekilde bir vektör şeklinde gösterirsek bunun iki tane bileşeni vardır. Bunlardan bir tanesi yukarıya doğru, bir diğeri de şöyle duvara doğru etki eden kuvvettir. Buradaki etki aynı zamanda tepkiye büyüklük olarak eşittir.
Kürenin ağırlığı P ise T'nin yukarı olan bileşeni de yine P'ye eşit olmalıdır. O halde şu açıyla taşırsak burası da alfa olur. T'nin kosinüs ifadesi de P'ye eşit olmalı. T çarpı kosinüs alfa eşittir P. Yüzeyin tepki kuvveti ise P çarpı sinüs alfadır. Buna göre hangileri doğrudur? Eğer küre ısıtılırsa, küre ısıtılırsa hacimsel olarak bir artış söz konusu olur. Dolayısıyla bu hacimsel artıştan dolayı kürenin kütle merkezi şurada bir yere kayabilir. Dolayısıyla yeni duruma baktığımız zaman şu şekilde buradan aşağı doğru P'miz var. Tekrar yukarı doğru aynı bileşen olmak zorunda. Evet, alfa açısının daha da büyük olduğunu gördük. Buradaki açıya teta dersek alfa açısı ısıtıldığı takdirde teta'ya dönüştü. O halde teta açısı büyüdü. Şimdi açı değeri artarsa acaba kosinüs değeri ne olur? Bunu bir düşünelim. Eğer alfa açısı artarsa kosinüs değeri azalır. Bu azalır ise T gerilmesinin denklemi eşitleyebilmesi için artması gerekir. Dolayısıyla küre ısıtılırsa T ip gerilmesi artacaktır. T ip gerilmesi arttığı için P çarpı sinüs alfa da artar. Dolayısıyla N kuvveti artar diyebiliriz. Küre soğutulursa bunun tam tersi olur. Dolayısıyla açı azalır. Açı azalırsa ip gerilmesi de azalır. Ama burada artar denilmiş. Bu yanlış olur. İpin uzunluğu azalırsa T artar. İpin uzunluğu azalırsa alfa açısı yine teta açısı gibi davranır. Yani büyür. Dolayısıyla T ip gerilmesi artar diyebiliriz. Evet, şekildeki sistem şekil birden şekil ikiye getirilmiş. Bu durumda ip gerilmeleri acaba nasıl değişir? Şimdi bir iç açılara baktığımızda üçgenin iç açıları toplam yüz seksen derecedir. Burada toplamda altı alfamız yüz seksen dereceye eşit ise alfa açısının otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. Burada ise dört tane teta açısı yüz seksen derece ise teta açısının kırk beş derece olduğunu görebiliriz. Açıları yazacak olursak buradaki açı otuz derece, şuraya altmış derece ve bu açı da doksan derecedir. Burada ise açılar kırk beş, şurası da doksan derece olur. Açılar kırk beş olduğu için T bir T iki alttaki ifade eşit olur. Şimdi böyle sorularda değer vermek çok daha basit olabilir. Örneğin P yüküne on kök iki diyelim. Bir sistem dengedeyse aşağıya doğru, bu noktadan aşağıya doğru on kök iki varsa yukarıya doğru da on kök iki olmalı. Tabii ben burada on kök iki dedim. Siz sadece kök iki de diyebilirdiniz. Neden kök iki katı dedim? Çünkü doksanda kök iki katı olması gerekir. O halde T bire on Newton, T ikiye de on Newton diyebiliriz.
Aynı P ağırlığı olduğu için şekil birde de buradan aşağıya doğru on kök iki var dersem, o halde yukarıya doğru sistem dengede ise on kök iki olmalı. Peki bu on kök iki otuz altmış doksan üçgen olduğu için burada açıları yazmak önemli. Şimdi şuradaki açı otuz derece olur. Şuradaki açı altmış derece olur. Bileşke vektöre T iki gerilmesi daha yakın olduğu için T iki T birden daha büyüktür. Burada yazacak olursak T bir çarpı sinüs otuz, on kök iki çarpı sinüs otuz pardon, on kök iki çarpı sinüs otuz T bire eşittir. Yani T bir beş kök iki olmalı. T iki ise on kök iki, on kök iki çarpı kosinüs otuz. Bu da on kök iki çarpı kök üç bölü iki. Bu da beş kök altı yapacaktır. Sistem şekil birden şekil ikiye geçtiğinde T bir gerilmesi beş kök ikiden ona yükselirken beş kök altıdan on değerine düşmüş T iki gerilmesi. Dolayısıyla T bir artarken T iki azalır diyebiliriz. P ağırlıklı homojen küre, eğer küremiz homojense tam ortasından aşağı doğru bir P ağırlığı var gibi gösterebiliriz. Burada T bir T iki gerilmeleri sorulmuş, sistem dengedeymiş. O halde T iki gerilmesini şöyle daha büyük çizersek bu T ikinin iki tane bileşeni olmak zorunda. Bir tanesi düşeyde, bir tanesi de yatayda. Düşeydeki sinüs otuz yediden yine P'ye eşit olur. Burada P'ye eğer beş dersek, beş Newton dersek işimiz çok daha basit olacaktır. Hatta beş demeyelim, üç Newton diyelim. Neden şimdi üç dediğimi göreceksiniz. Şimdi T'nin şuradaki yukarı bileşeni, yani şurası şuraya eşittir. O da otuz yediyi görüyor. otuz yedinin karşısında üç olur. Dolayısıyla şuraya üç Newton yazabiliriz. Yukarı olan kuvvet aşağı olan kuvvete eşit oldu. Burası üç Newton ise yataydaki dört Newton olur. İp gerilmesi de beş Newton olur. Bir sistem dengede ise sağa doğru eğer beş dört Newton'umuz varsa sola doğru da dört Newton olmalı. Dolayısıyla T bire dört dersek T iki de beş olur. Oran sorulduğu için dört bölü beş yanıtı doğru yanıttır.